Cellatlar Osmanlı'nın en güçlü olduğu on beşinci yüzyıldan itibaren ortaya çıkmışlar, on altıncı yüzyılda ise Bostancıbaşı Ocağı'na bağlı bir ocak kurmuşlardır. Gözü kara ve soğukkanlı olmalarının yanında genellikle sağır ve dilsizlerin arasından seçilen cellatlar, mahkumları konuşturmak, işkence yapmak ve onları cezalandırmak için de kullanılmışlardır. İdam edilecek kişiler için yöntemler farklılık göstermekteydi. Sıradan şahısların başları kılıçla vurulurken, özel askerlerin ya da yeniçerilerin başları celladın özel satırıyla alınırdı. Devlet erkanından olanlar kementle boğdurulur, hanedan soyundan gelenlerin ise geleneğe göre kanları akıtılmayacağı için yay kirişiyle boğduruldukları bilinmektedir. Cellat deyince tarihimizde bilinen birçok isim olmasına rağmen aralarında öyle biri vardı ki şüphesiz Osmanlı'nın en ünlü cellatıydı. Bu cellat, Evliya Çelebi'nin de meşhur seyahatnamesinde çokça bahsettiği Cellatbaşı Kara Ali'den başkası değildi. on yedinci yüzyılda yaşamış olan Kara Ali'nin Çingen olduğu bilinmektedir. Cellat, Usta Süleyman'ın çırağı olarak mesleğe başlamış, zamanla sırtında ve belinde satırlar ve bıçaklarla gezen, işini kusursuz yapan, oldukça soğukkanlı bir cellat olmuştur. Kara Ali'nin öldürdüğü onlarca mahkum ve sadrazamın yanında boğarak öldürdüğü ve sonrasında cesedine taş bağlayarak Marmara sularının derinliklerine attığı ünlüler arasında şair Nefi bile vardır. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Kara Ali için yazdıkları şöyledir. Neuzubillah, çehresinde nur kalmamış zehir gibi bir adamdı. Yaz kış kolları sıvalı, baldır bacak çıplak, göğsü bağrı açık gezerdi. Suçlu, masum, genç, ihtiyar, haydut, vezir, alim, Müslüman, Hristiyan, kadın erkek ayırt etmezdi. Onun için yalnızca kement geçirilecek boyun, satır çalınacak ense vardı. Hatta birçok defalar idam ettiği adamın kim olduğunu bile sorup öğrenmeyi merak etmemişti. Amiri olan Bostancıbaşı'nın boğ dediğini boğar, vur dediğinin başını uçururdu. Sokağa çıktığında sağ omzundan çaprazlama asılmış bir yalın kılıç sallanır, kuşağının bir kenarında da yağlı kemendi görünürdü. Bazen bu korkunç görünümü kerpeten, burgu, çivi, buhur fitili, deri yüzecek ustura, demirtaş ve ayak kıracak çekiçler gibi işkence aletleri tamamlardı. Usturayla kazınmış başında da kırmızı keçeden cellat külahı bulunurdu.
Canını aldığı insanların sayısı belli bile olmayan Kara Ali'nin infazından kaçmaya çalışan tek bir kişi vardı. O da psikolojik sorunları olan ve deli lakabıyla anılan Sultan İbrahim'di. Ağustos bin dokuz yüz elli ikide Resimli Tarih Mecmuası'nın otuz ikinci sayısında Ahmet Refik Altınay, Osmanlı tarihinin korkunç siması Cellat Kara Ali başlıklı yazısında Sultan İbrahim'in katlini şu şekilde tasvir etmiştir. Cellat Kara Ali'nin en mühim eseri Sultan İbrahim'in katliydi. Kara Ali, Şeyhülislam Sadrazam Sofu Mehmet Paşa, Kazasker ve Şakirdi Hamal Ali ile hep birlikte Sultan İbrahim'i boğmaya gittikleri zaman sanatında ilk defa büyük bir zaaf göstermişti. Kara Ali, dördüncü Murat zamanından beri vezirler kesmiş, şeyhlerin boynunu vurmuş, devletlüler boğmuştu. Fakat padişaha el uzatmaya cesaret edemiyordu. Sultan İbrahim perişan ve müteessir ağlıyor ve feryat ediyordu. Kara Ali kimsenin haberi olmadan sıvışmıştı. Sadrazam elinde değnek onun peşinden koştu, "Bre kani şol melun" diye bağırıyordu. Fakat Kara Ali, kelleleri bir vuruşta uçuran emektar cellat bu cinayeti irtikap edemiyordu. Dördüncü Murat'ın has cellatı sadrazamın ayağına kapandı, ağladı. "Devletlü, beni katleyle. Hak ile raş eden elim ayağım tutmaz," dedi. Bütün vücudu titriyor, sadrazama ağlıya ağlıya yalvarıyordu. Kara Ali yalvardıkça sadrazam değnekle yüzüne gözüne vuruyor, mütemadiyen "Bre melun, işini gör" diye bağırıyordu. Nihayet Kara Ali, şakirdiyle beraber Sultan İbrahim'in mahpus olduğu odaya girdi. Feryatlar ve gözyaşları içinde Sultan İbrahim'i boğdu. Cellatlıkla temayüz eden Kara Ali, kalbinde zayıf bir merhamet noktası olduğunu göstermiş, bu cinayeti irtikapta tehür ettiği için Müfti Enam'ın ve Sadrazam'ın itabına duçar olmuştu.